Web dünyasına hoş geldiniz. Ben Harun Elibol. Bu videomuzda ünlem işareti nasıl yazılır bunu göstereceğim. Videolarımı izliyorsunuz fakat abone olmayı unutuyorsunuz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Windows 11'de herhangi bir yere ünlem yazmak için iki tane shift tuşu var arkadaşlar klavyemizde. Herhangi birine basabilirsiniz. Hangisine bastığınızın hiçbir önemi yok. Shift tuşuna basılı tutarken shift tuşunu salmadan bir tuşuna bir kez basıyoruz ve salıyoruz. Ne kadar basarsak o kadar yazar. Shift'e basılı tutmamız kaydıyla. Eğer siz bu şekilde yazamadıysanız arama yerine gelin ve buraya ekran klavyesi yazın. Ekran klavyesi yazdıktan sonra bakın Shift'in birisi burada, birisi buradadır. Veya sizde tek de olabilir. Buna bir kez basın, bir kez bastığınız zaman bunu şu anda basılı olarak algılıyor sistem. Bir tuşuna bir kez basın, yazacaktır. Bakın burayı siliyorum. Shift'e bastım, 1'e bastım, yazdım. Eğer siz bunu da yapamadıysanız buradan arama yerine karakter eşlem yazın. Karakter eşlem yazdığınız zaman bu şekilde bir menü gelecek önünüze. Tıklayın, bu şekilde imleç yanıp sönsün. Buraya bir kere iki kez tıklayın. Bakın tek değil iki kez tıklayın. Buraya yazıyor gördüğünüz gibi. Bir sürü de yazabilirsiniz. Fakat ben bir tane yazdırmak istiyorum. Burada kopyala diye bir buton var. Buna bir kez tıklıyoruz. Yazı yazmak istediğimiz yere gelip Ctrl V yapıyoruz. Ünlemi yazmış oluyoruz. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.